Merhaba, inanamıyorum. O şeyi kırdım sanırım. Kendi kendime kırdım onu. Çünkü aslında yapmayı istediğim videolar bu şekildeydi. Yani random bir şekilde video çekip vesaire falan. Böyle çat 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 koymayı hedefliyordum ama <laughs> hiç öyle olmamıştı. Neyse, ta ki bugüne kadar. Bugün ne oldu? O döngüyü parçaladık ettik falan filan. Şimdi biraz bundan bahsetmek istiyorum. Kısa olacağını umuyorum. Çünkü neden? Hayat bizi hep spiralde tutuyor, döngülerde tutuyor. Ve eğer bir şeyi bırakmak istiyorsanız bir alışkanlık olabilir, bir insan olabilir, tamam mı? Bu durum her neyse, bunu nasıl çeşitlendirirseniz çeşitlendirin, size kalmış, tamam mı? Her şey olabilir. Bir bağımlılık olabilir, rutin olabilir, bir alışkanlık vesaire falan. Yapışkanlık gösterdiğiniz bir şey, tamam mı? Bu noktada da aslında emin olun ki bunu bırakacaksınız zaten ama sadece kendinize izin vermeniz gerekiyor bu noktada bunu bırakabilmek için. Bu çok önemli bir yaklaşım, tamam mı? Çünkü ben şunu keşfettim. Aslında bırakmayı istediğim çoğu şeyi, çoğu şeye yapışkanlık gösteriyorken, daha doğrusu onlara böyle aman kaybolmayın, aman sizi bırakmayayım, aman bırakırsam bir şey olur vesaire gibi bir yaklaşım aslında içimde olan şey oydu. Bunun kırılımını yaşadıktan sonra bunun aslında doğru olmadığını, bunu sadece zihinsel olarak böyle bir algımın, böyle kendimi bir kafeste tuttuğum bu karakter olabilir mesela demiş olabilirim. Ya ben böyle bir insanım, ya ben bundan keyif alıyorum, ya ben böyle seviyorum vesaire falan diye kendimi kısıtladığım şeyleri izin verebildiğimde bırakmak için kendime niyet edebildiğim noktada bunlardan sıyrılmış oldum. Ama en önemlisi şey, tekrar bunu şey yapmak istiyorum, altını çizmek istiyorum. Bir, öncelikle bunu fark edin, tamam mı? Deyin ki ben buna yapışkanlık gösteriyorum. Bu şey her neyse, bir insan da olabilir ya da herhangi bir bağımlılık da olabilir. Ben buna yapışkanlık gösteriyorum. Ben neden buna yapışkanlık gösteriyorum? Ve ben kendime artık izin vermeliyim ki kendimin üst versiyonuna çıkabilmek için kendimi o noktada salabilmeliyim ki ona yapışmayayım. Ne olacak böylelikle? Bir üst versiyonunla buluşmuş olacaksın. O yüzden bunu ama Kendine izin verebilmen gerekiyor. Bunu dışarıdan herhangi birine bağlaman çok saçma olur ya da herhangi bir durumla bunu kıyaslayıp bunu dışarıdan bir şeyle bağlantılıymışçasına ona o şekilde kilit vurmak saçmalık oluyor. Çünkü neden? Bütün bu tarz şeyler aslında bizim inner state dediğimiz, yani içsel olarak çözümlememiz gereken olan şeylerle alakalı ve biz bunları değiştirdiğimizde aslında ne olmuş oluyor? Dışarıdaki, dışarıdan kastım benim ne? 3 boyutta yaşadığımız realite, gerçekliğimiz, fiziksel gerçekliğimizin değişmesine sebebiyet veren şey bu. O yüzden bunlara sıkı sıkıya bağlanmayın, tamam mı? Bırakmayı istediğiniz şey her neyse izin verin, bırakın gitsin, bırakın gitsin. Bırak gitsin ki sen yeni bir katmanda, yeni bir güzellikte farklı şeyleri deneyimleme kapısını kendine açmış ol. O kapıyı açabilmen için, tamam mı? Diğer taraftan çıkabilmen gerekiyor. O kapının, değil mi? Eşik var. O eşiği geçebilmen gerekiyor. O yüzden umarım motivasyon gibi olur bu videonun içeriği size. Bunu ilk önce kendine izin verebilmen gerekecek, tamam mı? Çünkü bil ki en büyük etken bu bağımlılık ya da bu tutunduğun yapışkanlık yapan şey her neyse bu tamamen senlik bir durum. Seninle alakalı bir şey var. Seninle alakalı olan şeyi çözümlemen gerekiyor. O şeyi çözümlediğinde gerçekten bambaşka bir noktaya açılıyorsun. Bambaşka şeyler artık gerçekliğine girmiş oluyor falan filan. Hayat böyle ilerliyor. O noktada kendini spiralde buluyorsan bir şeyde de ki ben neden bunun içerisinde spiraldeyim? Neden hayat beni sürekli bu noktada bu şekilde bununla şey tutuyor beni, bir tutuyor. Ama ta ki ne zaman izin verebilirsen o spiralden çıkma durumuna bak. Spiralden çıkma durumuna izin verebildiğin an kendine ne olacak? O içsel dönüşümü yaşadığın an hop dışarıya yansıyor. Ve her zaman öyle oluyor bu arada, net. Bununla ilgili hani hiçbir şekilde şüphem yok. Senin de şüphen olmasın. Böyle bir motivasyon olması için böyle bir video çekmek istedim. Bu benim her zaman böyle yapmayı istediğim bir şeydi aslında.
içerikti diyelim ama bugüne oldu. Çünkü neden? Ben de o noktada kendimi güvende bulduğum alanmışçasına spiralde tuttum. Ta ki bugüne kadar. Bugün kendime izin verdim. Bugün kendime izin verdim. Dedim ki bir çıkayım, bir yürüyüş yapayım ama yanıma da işte şeyimi alayım, telefonumu alayım, mikrofonu alayım. Eğer bir tane test mes çekerim. Eğer hoşuma giderse şey yaparım, bakarım sonrasında falan. Bu şekilde kendime bunu verdikten sonra ben şu an bunu gerçekleştirmiş oldum. O yüzden eminim ki sen de bu noktada kendine izin verebilirsen, bu şey her neyse bunu sen biliyorsun. Umarım bunu gerçekleştirebilirsin. Çünkü emin ol öyle bir versiyonun var. Sen sadece ona yaklaşmış olacaksın. Onunla buluşmuş olacaksın. Ama bunun için ilk önce o içerideki o shift'i gerçekleştirmen gerekiyor. Yani onu bir değiştirmen gerekiyor. Onu böyle bir tık yapman gerekiyor. Ondan sonra her şey daha güzel olacak. Ve unutmayın, tamam mı? Sen yeterlisin. Sen yeterli bir bireysin. Güvendesin şu an. En önemli olan şey senin için bu. Yeterlisin, güvendesin ve tamsın. Hiçbir şey eksikliğin yok bu hayatta. Hiçbir şeye dair eksiklik hissetme kendinde, tamam mı? Çünkü sen tam anlamıyla bir bütünsün, yani tamsın. Senin eksik olduğun hiçbir şey yok. Olamaz. O senin zihninin oyunudur. Yani eksik diye hissettiğin, düşündüğün şey zihnin sana bir şeydir, hani tepkisidir diyelim. O yüzden de hatırlatıyorum işte zihni bir tık biz eğitmediğimiz takdirde zihin bizi oynuyor. Zihin bizi ele geçirmiş ve hayatımızı sürdürürken zihin taraflı bir perspektifle hayatı deneyimliyoruz ama ta ki zihni eğitene kadar, zihni eğittiğinde ne olur? Artık zihin susar ve sen daha ön planda olursun ve artık biraz daha kalp frekansıyla hayatın ilerler ve ona göre seçenekler sunar hayat sana. Daha kolay hissedersin, hayat daha kolay akıyor gibi. Zorluklar karşısında o kadar sıkışmazsın vesaire falan. Bunlar oluyor. Umarım hoşunuza gitmiştir bu video. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye.